Arkadaşlar merhaba, Kripto Kazan'a hoş geldiniz. Bugün yine yatırımsız ve birçok coin'i bedava kazanacağımız bir sitede anlatmaya çalışacağım sizlere. Hemen sitenin giriş sayfasına geliyorum ve kayıt linkini zaten videonun altında paylaşacağım. Böyle bir sayfa karşılayacak size linki tıkladığınız zaman e-mail adresinizi giriyorsunuz, telefon numaranızı, bir şifre oluşturuyorsunuz ve aynı şifreyi tekrar alt satıra yazdıktan sonra ben robot değilim kutucuğuna tıklayıp kapçayı çözdükten sonra sign up deyip kayıt oluyorsunuz. Girdiğinizde karşınıza tekrar çıkacak sayfa böyle bir sayfa. E, sitenin güzel tarafı onlarca e, altcoin mevcut. Bu yüzden zaten çok cazip geldi bana. Gördüğünüz gibi Binance Coin, Tron, Tezos, Monero, Cosmos. Yani sonuna kadar gelemedim. Onlarca coin var. Ben de zaten Hedera Hashgraph ararken burayı buldum. Bakın en aşağıya kadar sizin için çekeyim. Buna detaylıca bakarsınız. Muhakkak ilgilendiğiniz coin'i bulacaksınız diye düşünüyorum. Yani adı sanı duyulmadık coinlerden en bilindik coinlere kadar hepsi var. Home dediğinizde ben Hedera Hashgraph topladığım için bu coin geliyor. Eğer siz coin listesinden deminki sayfaya geleyim. Bir veya birden daha çok coin'i toplamak isterseniz, ilginiz o yöndeyse beğendiğiniz coin'in altındaki play tuşuna tıklayacaksınız. Zaten bütün esprisi saatte bir kez girip kodu doğrulamak üzerine. Tekrar home diyeyim. Play diyorum. Topladığınız paranın fiyatına göre elbette kurlara göre fiyat düşüyor veya alçalıyor. Bunu biliyorsunuz. Sol tarafta bir tablo var. Hemen captcha kodumuzu girelim. A sekiz Y A B. Kodu girip çeviriyoruz. Evet, gelen rakam üç bin yedi yüz seksen sekiz. Sol tab- taraftaki tablodan zaten rakamın karşılığını görebilirsiniz. Eğer bir saat beklemek istemezseniz altta I don't want to wait yazan kısma tıklayıp tekrar bir kod girip bir saati beklemeden hemen bir kez daha çevirebilirsiniz. Bu hakkı günde bir kere veriyor. Her saat girip istediğiniz coin'den toplayabilirsiniz. Sistem çok basit zaten. Çekme limitine henüz ben de ulaşamadığım için onun için bir video ayrıca çekmeyi düşünüyorum. Withdrawals kısmına bakalım. Evet, hangi parayı topluyorsunuz? Yukarıda ilk satırdan seçip örnek veriyorum, bir tanesini seçelim. Cardano'yu seçiyorum. Evet, hemen alt tarafta minimum çekim değerini görüyorsunuz. yüz A D A biriktirmeniz gerekiyor. on A D A da komisyon alıyor. Bir tane daha başka bir şeye bakalım. Ripple, bugünlerin düşen parası. Ripple mesela elli Ripple'da çekime ulaşıyorsunuz ve beş Ripple komisyon oluyor. Zaten hemen altına bakın sıfır yazan yere ne kadar biriktirdiyseniz tamamını veya bir kısmını yazacaksınız. Cüzdan adresinizi yazıp confirm dediğinizde muhtemelen klasik yöntemle gelecektir. Kaç saat içinde geldiğini henüz test etmedik. E, hep beraber ulaşırsak onun için de ayrıca bir video çekerim zaten. E, referans kısmı var. Withdrawal'ı gösterdim. List coin'i gösterdim. Hesap kısmında da zaten bakın burada hangi tarihlerde çevirdiğiniz, hangi rakam geldiği ve aldığınız ödül gözüküyor. Mesela amount dediğimiz değer kısmına bakarsak aşağıdan yukarı doğru aynı iken bugün yükseldi. Demek ki Hashgraph'ın e, dolar bazında fiyatı düştü. Dolayısıyla daha yüksek ikramiye kazanıyoruz. Anlatacaklarım bu kadar. E, herhangi bir takıldığınız, kafanızı karıştıran bir yer olursa yorumlarda paylaşırsınız. Elimden gelince cevaplamaya çalışırım. E, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi e, unutmazsanız sevinirim. Abone olan arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.